Beslenir eririm. Oy, oy ben beni. Yavru yavru sen efendi, ben kapında kul olayım. Koy desinler, bu da bunun kuludur, kuludur. Oy, oy, oy ben beni. Ah aman aman aman, oy Erzurum, dağda taşı, şen Erzurum.
Maşallah.
Erzurum'un içi söğüt, büyükleri verir öğüt. Hem dadaş dilini hem de arif, gelen yar yanına gelem. Ah aman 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 aman, o Erzurum, dağda taşı, şen Erzurum. Ah aman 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 aman, o Erzurum, kız da gelini güzel Erzurum. Eleşkirdin içi söğüt, büyükleri verir öğüt. Hem ariftir lele lele hem de meşhur, gelen yar yanına gelem. Ah aman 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 aman, oy kahraman, dağda taşı şen Konya'm. Ah aman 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 aman, oy oy Konya, kızı da gelini güzel Konya. Şair yavrum, bunlar sana hep hatıra kalsın şair.
<laughs> Allah razı olsun.
Bunlar ömrüm oldukça dinleyeceksin canım.
Dadaş abi. Allah sana ömür versin.
Görüyor musun? kırk yıllık dost böyle olmaz. elli yıllık dost böyle olmaz.
<laughs> Allah razı olsun.
Bir ara bu, bu insanlar burada görev yaptı. Hanımı çocuk doktoru, kendi öğretmen eğitimci. Ben isem bir köylü vatandaş. İşte kayınçomun arkadaşları ilgilendik. Tayinleri çıktı. yedi yıl sonra hanımı demiş ki biz onları özledik, onları görmeye gidiyoruz. kırk iki derece soğuk var bugün. yirmi iki mi, kırk iki mi karış.
<laughs> Eksi yirmi iki şu anda Dadaş abi.
Eksi yirmi iki bu anda saat gündüz on bir, eksi yirmi iki derece. Çocuklarla bizi görmeye gelmişler. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Mersi. Allah her günümüzü böyle yapsın.
Ağzına sağlık. Amin.
Allah hiç kimseyi gülmekten ayırmasın.
Amin. Amin. Allah sana ömür versin. Biz de gel gidek.
Sağ ol. Her günümüz böyle olsun Şahip Bey.
<laughs> Amin. Allah razı olsun Dadaş abi. Ağzına sağlık.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol öğretmenim.